Evet arkadaşlar. Şimdi annemin telefondayız. Yani ana telefondayız. <laughs> Zaten ben edit yaparken falan hep bunu kullanıyorum. Alın size light mode. Ya şimdi bu sefer seçmiyorsun. Bu sefer ben kendim seçtim. Granny iki oynayacağız. Evet. <laughs> Yapma. Ya sen bir gerizekalısı. Emirhan şunu yapma. Vallahi artık sesimizi duymuyorlar ya. Emirhan. Emirhan bir dursana. Düzgün düzgün yan çekiyoruz. Emirhan bozuyor bizi ya. Emirhan kim diye. Emirhan, Emirhan kim? Emirhan. Emir, Emir, herkes bizi duyuyor, duyuyor. Bak burada yabancılar var. Ya yabancı değil, arkadaşımsınız da. Bu yabancılardan utandığı için yabancı söylüyor. Yok yoksa anlamıyor. Yabancının ne olduğunu bile bilmiyor. İşte bizim aile dışında diğer kişilerden utanıyor bu. Akrabalarımız dışında yani. Şura. Burada bir şey yok. Emre bir düzgün oyun oynatmadın insanı ya. Şu an çok kötü çıkıyor ki. An Emirhan. Bak herkes burada. Emirhan bir beklesin olmuyor mu ya? Emirhan. Çekil git git. Görmez görmez. Görmez demiştim. Ulan Grandpa daha çabuk gitti. Emirhan. Bak burada abiler var. Emirhan bak burada abiler var. Git diyorum sana. Emirhan. Her ya arkadaşlarım bizi duyuyor duyuyor. Sen ne kadar yavaş yürüyorsun ya böyle yukarı çıkamıyorsun iki saattir. Orospu çocuğu.
Emine sen çişini yap, gelme buraya. Hadi git git çişini yap. Çişim geldi diyor diye. Ben ne yapayım çişin geldiyse senin. Ya daha şuralara bakamadım be. Bekleseniz olmuyor mu be? Ya yeter ama. Tamam Emirhan dur. Bekle açıyorum. Aha da Spark Book. Olmuş gün doğmuş. Her tarafta karlar. Paket kertenkele fan olduğum doğrudur. Yayın çıkarsa zaten tek başıma oynarım. Ben giderse. Zaten kimse yok amına koyayım. Ben niye yayın yapıyorum ki? Kapatıyorum lan yayını. Glass Fuse ne ya? Ya Glass Fuse helikopter için olan bir şey. Şuraya bot key koyarsın. Ya da te, şey direksiyon koyarsın da çok saçma. Bunu alırım, diğeri koyar koyarım. Çok saçma olmaz mı? Zaten oyun akıllı işte oyun. Ben niye böyle? Emirhan çekil ya, ya git artık ya. Bak bak. Bak geldiler.
He.
Bak bak. Kapı şey. Ki. Kesin burada biri var. Helikopterden ne yapayım ya? Bu bizi gördüyse Granny de görür mü? Hiç bilmiyorum ama görebilir. El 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 el. Kapıyı açma ya. Hani biz kapı kilidini hiç almayalım ama bizim işimize yaramıyor.
Baba.
Burada kapı kilidini kullanaydın ya.
Alo, şunu arkadan bir yakalayalım. Flash attı.
Oyunu ben de oynuyordum. Son. Ama bu telefonda oynamıyordum değil mi? Emre. Emre. Bak abiler Emre. Ya bak burada abiler dinliyor bizi bak. Görüyor musun? Gördün mü? Normal oynamıyoruz şu an. Ya bence ben yayını kapatayım. Çünkü şey, kimse de yok zaten oğlum. Ben niye yayını açtım ki? Biri gelse.